Merhaba arkadaşlar. Plastik enjeksiyon e, kalıpçılığı dersi e, yine SolidWorks'te plastik uygulamalarına devam ediyoruz. Şimdi geçen dersimizde girinti komutuyla dişi ve erkek çekirdeklerin oluşturulmasını gördük. Bu hafta da kalıp araçlarıyla e, bunun oluşturulmasını göreceğiz. Girinti komutunda şöyle bir e, dezavantaj vardı arkadaşlar. E, unsur kalıplanacak parça unsurlarında üzerinde delik vesaire varsa bunların bir takım modifikasyonlar yapmanız gerekiyordu. Sakıncaları vardı. Ancak şöyle de bir avantajı vardı. Çok hızlı bir şekilde e, dişi ve erkek çekirdek oluşturulabiliyordu. Basit parçalarda, delik unsuru olmayan e, parçalarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bunun için öncelikle bir e, buton kalıbı yapalım. E, bu araba klimalarında e, klima ayarının yapıldığı ya da gaz ocaklarında böyle sanki hani e, ocağın e, kapatılması, açılması, gaz ayarının yapılmasında kullanılan e, butonlardan e, yapalım ve e, basit bir parçayla e, uygulamamıza geçelim. Ön düzleme geliyorum arkadaşlar. E, bir çizim açıyorum ve buradan taslak olarak çizmeye başlıyorum. Geldim, şöyle bir çizgi oluşturdum. Ölçü hiç önemli değil. E, bir üç noktadan geçen bir daire, bir düz çizgi ve arkadaşlar bitiriyorum. Krokimden sonra seçle çıktım. Hemen ölçülere geliyorum. Şurası yirmi yedi olarak belirledim. Şu kısım otuz iki olsun. Şu kısım, pardon, ölçülendirmeden çıkmışım. Şu kısım otuz iki, radüs otuz iki olsun. Yani çeyrek daire olsun. Şu kısım on üç olsun. Başka da bir ölçüye ihtiyacım yok. Geliyorum unsurlardan döndürerek katı oluşturma diyorum. Ve döndürme ekseni olarak şurayı seçmem yeterli arkadaşlar. Bu tamam. Geldim üst görünüşe bir çizim açıyorum. Şu kısımda seçebilirdik. Tabii ki dik bakıyorum kolaylık olması adına ve üç noktadan geçen yay komutuna giriyorum. Şöyle. Sonrasında hemen ölçülendirmeye geçiyorum. Pardon, şurayı da e, oluşturalım. Şöyle. Bu ölçünün bir anlamı yok.
Anladınız ne yapmak istediğimi. Seçte komuttan çıktım ve ölçülendirmeye başlıyorum. Şu ölçüyle şu ölçü arası on iki milimetre. Yine şu ölçüyle orijin noktam yaklaşık kırk bir yapalım. Ve radüs bilgisine ihtiyacım var. Radüs bilgisine ihtiyacım var. Radüs olarak yüz dört olarak belirlemişim. Bunların bir önemi yok arkadaşlar. Geliyorum. Ekstrüzyonla kes diyorum arkadaşlar. Şu düz olduğu alana kadar gelecek. otuz iki de onun uzunluğu. Değil mi? Kör olarak gelsin. otuz iki aşağı kadar oluşturdum. Bunu ne yapacağım? Bu kısma da aynalayıp işleme devam edeceğim. Unsurlar arkadaşlar. E, <clears throat> burada aynalamaya giriyorum. Zaten otomatik aldı. Aynalama düzlemi olarak şuradan bakıyorum. Uygun olan düzleme. Sağ düzlem benim için uygun. Evet, butonum oluştu. Şimdi <clears throat> et kalınlığını vermem lazım. bir buçuk milimetre olsun. Sağlam bir şey olsun. Açık bölge burası. Et kalınlığım bir buçuk milimetre. Onaylıyorum arkadaşlar. Evet, bu da tamam. Şimdi kalıbın, e, butonun çalışacağı yere oturması lazım. O yüzden şu düzlemi seçiyorum. Çizim açıyorum. Ve space tuşuna basarak dik bakıyorum arkadaşlar. Burada bir dairem var. Merkezde. Dairemin çapı yirmi milimetre ve ekstrüzyon mesafesi olarak ne olsun? yirmi sekiz milimetre olacak. En son otuz ikide olduğu için onu almış arkadaşlar. yirmi sekiz olsun dedik. Sonrasında çalıştığı yerde düzgün otursun diye oraya bir altıgen e, profilde extrude cut yapacağım. Çizim açtım yine. Dik bakıyorum. Sağlıklı çizim yapabilmek adına bir altıgen. Altıgende zaten rastgele çiziyorum. Seçte çıkıyorum. Ölçülendirmeye girelim. Peki anahtar ağzı kaç olsun? on iki olsun.
Şu kısım yatay olsun. Dolayısıyla işlemim tamam. Sonrasında unsurlar ekstrüzyonla kes diyeceğim ve ne kadar? yirmi beş milimetre kessin. Evet, parçam hazır. Şurada yine butonun e, burada net gözükmesi adına buraya bir e, sar kes işlemi yapacağım. Yani sündür işlemi yapacağım. Bunun için arkadaşlar en uygun düzlem ön düzlem olabilir. Ön düzleme bir çizim açtım ve dik bakıyorum. Değerli arkadaşlar, tekrar space bar'a basıyorum. Burayı istemiyorum. Burası bana daha uygun diyorum. Yine çizime geldim. Çokgene geldim ve üçgen diyorum. Bir eşkenar üçgen olsun, üçgen olsun ve buradan çizimime başlıyorum. Şuradan şöyle çizimimi oluşturdum. Geldim ölçülendirmeme. E, kenar uzunluğu ne kadar olsun? Kenar uzunluğum sekiz milimetre olsun. Evet, şöyle şu uzunluğum tam bazen buradan kayabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bakın şu düzlemde olması önemli. Eğer şu ölçünüz de belli ise ne diyoruz buna? Kaç verelim? İşte dört verdim. Sonrasında bakın şu an bu şekilde buraya bunu e, sar komutuyla derinlik vereceğim. Onayladım. Çıkıyorum ve sar komutuna geldim. Buradan da seçebilirsiniz. Bakın şöyle bir unsurunu seçmekle, bir çizgisini seçmekle hepsini seçmiş olursunuz. Şu modda olacak ve yüzeyi alıyorum. Arkadaşlar ne yapsın? onda beş girinti şeklinde yapsın. Bu da tamam. Ee, şu anda parçam hazır arkadaşlar. Butonum kullanıma hazır. Ee, geliyorum. Hemen kalıp komutları için. Kalıp araçlarına geldim. Öncelikle bir ölçek verelim. Bir çekme mutlaka oluyor. yüzde beş civarı verelim. Ölçek dedik. Orijinden olsun çünkü yuvarlak parça arkadaşlar. yüzde beş olması için bir virgül sıfır beş yazdım. Bu komutları gördük zaten. Bundan sonraki işlem neydi? Draft analiziydi. Küçük bir parça bir derecelik açıyla çok rahat kalıptan çıkabilir. O yüzden bakın draft analizi diyelim.
Şöyle daha karmaşık olan taraftan. Burası da olur. Ama düz bir zemin olması lazım. Üst düzlem de olur. Burası da olur. Şu alın da olur. Fark etmez. Üst düzlem dedim. Ve şuradan bakın şu oka çift tıklayarak da olur. Aşağı göre de olabilir. Hiç fark etmez. Şunun yönünü değiştireceğim. Bakın. Yukarı doğru çekeceğimi varsayıyorum. Ne olur arkadaşlar? Şu dıştaki e, kısım dişi kalıpta, dişi çekirdekte, içteki kısım da erkek çekirdekte olacak. Ona göre şimdi e, bakıyorum düz kısımlar. E, malum kırmızı o e, kalıbın o genelde duvarlarda ihtiyaç olur. Yeşil de zaten e, pozitif draft dedi. E, konik vermenize gerek yok. Çekme açısı vermenize gerek yok. Kırmızılar tabanda, kalıbın tabanında oluyor. E, sarı yerlere vermeniz gerekiyor. İsterseniz bu renk e, ayrımını da siz düzenleyebilirsiniz. E, buradan yeterince bilgi sahibi oluyorum. İsterseniz açık kalabilir, isterseniz kapatabilirsiniz. Ben draft'a girdim. Şöyle düz bir yüzey seçtim. Hiç fark etmez. Yukarı doğru, yani erkek çekirdekle ilgili vereceğim kısım. Bakın bunu seçtim. Burada renk vardı. Sarı renkler vardı. Burada var ve içteki o altıgende var. Şu yüzeyde var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakıyorum. Düz e, yüzeylerde, yani çekmeye, e, çekme yönüne paralel yüzeylerde esasında e, çok eğer küçükse sıkıntı yok. Et kalınlığı kadar vesaire bir iki milimetreden bir şey çıkmıyor tabii ki de. E, bir derecelik bir açı uygula diyorum. Okun yönüne tekrar bakalım. Nerede ok? Evet, yukarı doğru. Uygula. Sonra geliyorum arkadaşlar. Çekme yönü. Bakın şuradan dişiye vereceğim için, dişi çekirdekte kalacak yerlere vereceğim için aşağı diyorum ve buradan şu kısmı seçiyorum. Yine bunlar da çekme yönüne sıkıntı oluşturabilir bana. Bir derece, üç tane yüzey var burada değil mi? Evet. Kritik. Uygula dedim. Ve çıkıyorum komuttan. Şimdi draft analizimi yeniliyorum. Şu şekilde diyorum. iki derece, bir derece bakın. Şu kısımlarda var ama çok küçük mesafeler olduğu için dikkate almıyorum. Ama onun dışında bakın yapmam gereken yerleri oluşturdum arkadaşlar. Şimdi kalıplama komutlarına geçeceğim.
Öncelikle ayrım çizgilerinin belirlenmesi lazım. E, program e, otomatik yapıyor bunu ama isterseniz siz de eğer e, çok verimli bir noktada yapmadıysa değiştirebilirsiniz. Ayrım e, çizgileri komutu var. Buna girdiniz arkadaşlar. Sizden yapmanız gereken yine kalıp çekme yönünü vermeniz. Şöyle seçtiniz, yukarı doğru verdiniz. Bir derece eğer verdiğiniz draftlar burasıyla uyumlu olmazsa yapmaz. Draft analizi dedim ve bakın şu morla gösterilen kısım ayrım hattı. Oldukça kolay bir parça olduğu için bunu gerçekleştirdi arkadaşlar. Bakın yine burada e, gördüğümüz kadarıyla işte kırmızının e, erkek dişi çekirdekte şeyinde burada renk ayrımları var. Bunların detaylarını derste anlatıyorum zaten. E, yine bir örnek daha yapacağım. Onda da bakabilirsiniz. Ayrım hattı bizim e, kalıp ayırma çizgimiz esasında. Şimdi bunu onaylıyorum. Arkadaşlar mavi bir çizgi olarak gözükecek bende. Bu, bu noktadan sonra artık e, sırayla gidiyoruz. Boşlukları kapatmanız gerekiyor. Bu parçada herhangi bir boşluk yok. Yani delik unsur yok. Girintiyle de çok rahat, daha hızlı bile yapabilirsiniz. E, geldim. Boşlukları kapat diyelim. Yine bir görelim. Bakın ne diyor? Ayrım hattı tamamlanmış görünüyor. Kapatmaya gerek yok. Peki diyorum. Çıkıyorum. Ayrım yüzeyleri. Dişi ve erkeği oluşturmadan önce sizin bir sınır, bu ayrım hattı boyunca bir sınır belirlemeniz gerekir. Ona göre erkekle dişiyi oluşturur. Ayrım yüzeylerine giriyorum. Bakın şimdi içe doğru oluşturuyor. Gördüğünüz gibi arttıracağım. Görüyor musunuz? Şöyle yaptım. Bunu dışa doğru oluşturmanız gerekiyor. E, dişi ve erkek lokmanızın ölçüsüne göre bunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Yani e, bakın şimdi geldim şu şekilde rastgele. Burada oluşturacağım geometri dişi ve erkek çekirdeğin sınırını belirleyecek. Bunun bu ayrım yüzeyi içerisinde olması lazım. Ayrım yüzeyi içerisinde olmazsa size ekstra bir e, mod tanıyor. Ekstra bir e, dişi ve erkek oluşturmada e, yani bir e, orada küçük bir opsiyon tanıyor. Onu da göstereceğim. Burada yüzeye dik, yüzeye teğet, çekme dik, çekme yönüne dik olarak oluşturdum. Şunlar da arkadaşlar işte bunun mesafesi, bu kenar birleşim köşelerin nasıl olacak? Keskin köşe mi? Ee, burada yuvarlatmalı mı olacak birleşimi? Burada buna ihtiyaç zaten yok. Rastgele çizdim arkadaşlar. Çok da önemi yok benim için şu anda. Onay verdim.
Bakın e, ayrım yüzeyim oluştu. Zaten burada da yüzey gövdelerini görüyorsunuz. Katı gövdem bir tane şu anda. O da kalıplanacak parça. Geliyorum. Erkek ve dişiyi oluştur diyorum. Benden bir düzlem istiyor. E, tamamı eğrisel bir düzlemse, bakın burası çok önemli. Buradan e, çekme yönüne uygun bir düzlem, yani üst düzlemi seçmeniz lazım. Ha, zaten burada bir düzlem var. Yani şunu da seçebilirsiniz, bunu da seçebilirsiniz. Şu yüzeyi bile seçebilirsiniz arkadaşlar. Geldim ben şu yüzeyi seçtim. Zaten bakın bir çizim e, orijini oluşturdu. Hemen dik bakalım ve bakın diğer taraftan da yapabilirsiniz. Hiçbir şey fark etmiyor. Geldim arkadaşlar, çizime geçiyorum. Ee, tekrar space'e basayım. Burada net göremiyorum. Bakın heh, şu orijini yakalamak adına ters baktım. Şu ortadan alsın. Bakın şöyle. Şunu geçerse sıkıntı. Ama dediğim gibi şu anda o aşamayı göstermiyorum. Şunun e, üstünde olabilir e, ve bu yeşil bölgenin içinde olmalı. Ya da üstünde, tam sınırda olmalı. Şöyle bir noktada rastgele bir noktaya attım. Okey dedim. Seç diyerek çıkabilirsiniz ya da şuradan onay verirseniz bakın artık e, ayrım hattı iki, ayrım yüzeyi, ayrım hattı diye üç tane e, katı unsuru var burada. Geldiniz bakın. Bu şekilde. Bakın şu alt kısım dişi kalıp çekirdekte, üst kısımda erkek çekirdek için. Burada istediğiniz gibi bunları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Dişi ve erkeğin o çekirdek kalınlıklarını verebilirsiniz. Tabi burada soğutma kanalları vesaireler, mapa delikleri bir yığın şey var. Ee, yine ta- tasarımınızı yaparken hepsini dikkate almalısınız. Ben yine de e, şimdilik böyle olsun. Onay verdim. Bakın şu ayrım yüzeyi, şu draft analizini iptal edelim. Ee, buradan yüzey gövdelerini siliyorum şimdi. Çok da e, işiniz yok şu anda onunla. Ee, yine katı gövdeleri açıyorum. Ayrım hattı var. Erkek dişi oluştur. Şurada ayrım yüzeyini e, gizlemiştik. Ayrım hattını da gizliyorum arkadaşlar. Şimdi şu erkek ve dişiden e, şöyle bir açalım sistemi. E, unsurlar. E, bakıyorum. Şöyle bir yükseltelim. Taşıyalım erkek parçayı. Bakın. Şuradan dişi parçayı biraz aşağı doğru alalım. Evet. Şunu bir miktar. Bu kalıplanacak parça arkadaşlar. Evet. Bakın katı gövdelerde şu. Bunu geliyorum. Renklendireyim. Body olarak.
Şöyle seçtim. Ne yapacağız? Daha sonra bunları çoğaltacağız arkadaşlar. Bakın şurada butonun bir dişi kısmı vardı. Şöyle oymuştuk burayı. Bakın bu dişi kalıp da burada erkek unsur olarak karşımıza çıkıyor. Görüyor musunuz? Otomatik bunları e, girintiyle de yapabilirdiniz. Yine şu kısımlar var. Bunlar hep maçayla yapılacak arkadaşlar. E, sonuç olarak siz bunu direkt bir çekirdekten işleyip dişi kalıba gömeceksiniz. Yine bu kısımlar bakın e, işlenmez bu şekilde. E, altıgen bir malzemeden alınıp tornalanıp buraya e, vidalanır arkadaşlar. Bu bu şekilde olur. E, çoğaltacağımız zaman tabii tek bir göz için bu. Ne yapacağız? Çok basit artık. Aynalamaya giriyorsunuz. E, aynalama gövdesi seçtik. E, nereden? Aynalama yüzüm burası olsun. Arkadaşlar. Bakın geldi. İki tane. E, ne yapalım? Evet. Aynalamaya girdim. Gövde kısmına girdim. Gövde olarak yaptık bunları. Aynalama yüzü. Şurası bakın al sana dört tane parça. Tabi buraya ne yapacaksınız? Artık yolluk e, burcu için burayı işleyeceksiniz. Yine göze girecek yerlere, kaviteye girecek yerlere yolluklar, girişler yapacaksınız. E, bu şekilde. Tabi erkek parçayı da e, aynalamanız gerekir. Geldiniz bu şekilde aynalama. Şu yüzeyi seçtiniz gibi. Tabi iki tane daha yapıp bu işlemi siz artık yapabilirsiniz. Şimdi ben bu parçadan e, çıkıyorum. Artık bu parçayla işim yok. Geliyorum arkadaşlar. Şöyle bir parçam var. Bakın şurası biraz karmaşık bir profil içeriyor. Yine şurada farklı ebatlarda delik kısımlar var. Şimdi bunun dişi ve erkek e, çekirdeklerini oluşturalım. E, ölçek verdiğimizi kabul ediyorum. Ne yapalım? Bir draft analiziyle e, bu işleme başlayalım. Kalıp araçlarına geldik. Draft analizi dedik. Yine buradan geldim. Bakın şu yüzeyden seçtim. Evet, tahmin ettiğimiz gibi iç unsurlar ve dış unsurlar için bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Draft analizinden çıktım ve o komut açıkken de e, burada yapabilirsiniz ama seçimler böyle gölgeli gibi oluyor. Güzel olmuyor. Ben ayrıca yapıp tekrar giriyorum.
Seçtim arkadaşlar. Çekme yönünü. Buradan görmem lazım. Nerede ok? Evet, burada. Bakın yukarı doğru. Şimdi bunu böyle seçtiğim için erkek unsurun, yani iç kısımların seçimini gerçekleştireceğim. Düz bir duvar. Konikliğin burada. Konikliğe burada ihtiyaç var değil mi? Çünkü çekme yönüme göre bakın o dik kısımlarda bu işlemi yapacağım. Ee, şuraları unutmamam lazım. Eğer unutursam hata verir arkadaşlar. Bakın şurası var. Kontrole basıp mouse'un orta butonuyla geliyorum. Şurayı da seçtim. Şuralara olabilir diyorsunuz ama et kalınlığı kadar bir kısım çok da önemli değil. Arkadaşlar e, o kısımları çok küçük ince bir kesit olduğu için dikkate almadım. E, bakıyorum yönüm yeterli. Uygula diyorum ve bir derecelik açıyı verdim. Tabii şunu unutmuyoruz. E, dişi kalıba daha yüksek açılar vermek lazım. Hani diğer tarafa, buraya daha az vermek lazım. Niye? Parça erkek çekirdekte kalsın diye. Şimdi yönü değiştiriyorum. Bakın ve diğer unsurları, yani dişi çekirdeğin duvarlarını oluşturacağım için buraya verdim. Şunu verdim. Seçme işlemi karmaşık parçalarda oldukça e, zaman alıcı ve hataya açık. O yüzden bunları gruplayıp e, çok daha hızlı seçebilirsiniz. Zamanında bu işlemi yaparsanız. Ben yapmadığım için e, ama bir ara size onu göstereyim arkadaşlar. Toplu seçme işlemi. Burada başka bir kısım yok. Yön aşağı doğru uygula dedim ve bu işlemi bitirmiş oldum. Ne yapıyorum artık arkadaşlar? Ayrım yüzeyleri, ayrım çizgileri, ayrım hattını işliyorum. Geldim, komuta girdim. Yine neresi? Şurası olsun, yukarı doğru olsun. Bir derecelik açı. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın çok enteresan değil mi? Şu eğrisel yüzeyi seçti. Kalıp ayırma çizgisi olarak. Şimdi bakalım ne yapacağız? Ee, bu kalsın. Arkadaşlar en uygununu size veriyor. En rahat yapabileceğini. Tabii bu şekilde işlemek iki kalıbı da kolay değil. Ben de geliyorum. Ee, öncelikle boşlukları kapat diyorum. Boşluklar varsa kapansın arkadaşlar. Tabii kolay bir işlem değil. Ee, çok fazla e, delik var. Bakın döngü, temas. Bunları kapatırken temas ya da teğet seçeneğiniz var. Bakın teğet oldu. Dolgu yok. Ve temas. üç alternatifiniz var. E, temas olarak yaptım. Bazen teğet olarak yapabilirsiniz. Bütün her tarafı kapattı. Bunu kapatmak zorunda. Yoksa plastik akar gider değil mi? Plastiğin kapalı bir hacim oluşturması gerekiyor. Boşlukları kapattıysanız bakın artık e, boşluğa ayrılabilir dedi. E, gördüğünüz gibi yüzey modelle kapıyor arkadaşlar. Sonra dişi ve erkeği oluştur e, kısmından önce ayrım yüzeylerine geliyorum. Bakın şu kısmı yüzeyi oluşturdu. Şimdi ben burada İşte dediğim gibi bunu büyük bir şekilde oluşturabilirim. Ve e, birleştirme radüslerini de buradan verebilirim. Ancak küçük oluşturayım bakalım. O farkı görün. Şöyle küçük olsun. Tamam dedim. Şimdi erkek ve dişiyi oluştur dedim. Bakın burada bir düz yüzeye ihtiyacım var. Burayı çizim düzlemi olarak seçemem. O zaman ne yapacağım? Mecburen şurada bir yeri seçeceğim. Ya da en uygunu üst düzlemi seçeceğim arkadaşlar. Ve dik bakacağım. Geliyorum. Benim e, dişi ve erkek lokmam bu kadar küçük değil. Büyük. Bakın şöyle şu sınırda yapmamız gerektiğini söylemiştim size. Ama büyük. Onayı verdim. İsterseniz ölçülendirebilirsiniz vesaire. Artık sizin elinizde. Seç dedim. Ve onayladıktan sonra bakın o komut geldi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Kalıp ayrım çizgisi artık burada. Şimdi bakalım ne olacak? Onay veriyorum. Ayırma yüzeyi çizimin sınırından büyük olmalıdır. Peki geçişme yüzeyi yap dersem. Bakın ne yaptı arkadaşlar? O zaman burayı düz bir şekilde oluşturdu. Bakın. Ve geliyorum. Yüzey gövdeleri yine gizliyorum. Ee, ayrım yüzeyini gizlemişim. Oradan zaten gizliyor. Ayrım hattını gizledim ve ne yapıyorum? Her zamanki gibi geliyorum. Buradan bir görmek adına şu dişi ve erkekleri bir kaldıralım şuradan. Şöyle açalım ve bakalım. Bakın dişi kalıbı bu hale getirdi. Görüyor musunuz? Burada katı gövdelerde e, şunu da bir aşağıya alalım. Bakın parçam bu. Şurada arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın. Bunlar bu şekilde tabii ki olmaz. Bu parça buradan çıkar mı arkadaşlar? Çıkmaz. Değil mi? Bunlara ters açı diyoruz. Daha sonra oraları maç olarak alacağız ve e, slide'larla e, oluşturacağız. Ya da bir hidrolik e, aparatla bunların oluşmasını sağlayacağız. O daha sonraki bir konu. Bu bu şekilde. E, bunu nasıl yaparız? Şöyle de yapabiliriz. Geliyorum. Bakın.
Undo undo ile de yapabilirsiniz ama vakit alabilir arkadaşlar. E, gövde ve şeyi taşı, e, ondan sonra buraları silelim ve erkek ve dişiyi oluştur diyor. Buradan unsuru düzenle diyelim. Ya da şöyle yapalım. Ee, hata verecek çünkü. Sil diyor. Ayrım yüzeyine geleyim. Ayrım yüzeyini parametrik programların en sevdiğim özelliği. Bakın buradan biraz daha büyütelim bunu. Şimdi gelelim içinde oluşturalım. Ve bunu görünür yapalım. Müsaadenizle. Ve dişi ve erkek oluştura gelelim. Değerli arkadaşlar, kalıplama araçları, erkek ve dişiyi oluştur dedik. Ve bir düzlem istiyor. Bu düzlem eğik bir düzlem olmaz. Eğrisel bir düzlem. Üst düzlemi seçtim. Dik bakalım. Burada oluşturalım. Bakın şimdi farkı görün. Şu sınırlarda onay verdim. Bakın. Biraz daha büyütelim şuradan. Dişi ve erkek kısmı onay verdim. Bakın arkadaşlar, şimdi artık kalıp ayırma çizgisini görüyor musunuz? Şöyle eğrisel oldu. Tabii böyle bir plakayı işlemek çok zor. Yani her şeye imalat gözüyle bakmak lazım. Ee, burada yüzey gövdeleri bir güzel gizleyelim. Yine e, görüntü ayrım hattımı, e, ayrım hattı gizliydi zaten. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Unsurlardan gövdeleri taşı kopyala. Şunu alalım yukarıya. Okey. Bunu alalım. Şöyle aşağıya. Evet, parça bu. Görüyor musunuz? Bunlar e, ters açılar arkadaşlar. Burayı maça olarak oluşturup e, o şekilde yapmamız lazım. Onlar ayrı bir konu. E, parçamız bakın dişi ve erkek kalıbımız yine erkekteki durumlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine e, ilgili dosyaları e, YouTube sayfamızda e, alt açıklamalara koyacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.